Yavuz Selim hocamın sesi çok güzel. Gerçekten ben e, hocamı eskiden beri tanıyorum ama iki bin on dokuz yılında e, Mekke'de kendisi bir zat-ı muhteremin e, yazdığı hem şiiri hem de hikayesini anlattı ve üstüne de o güzel sesiyle okudu ki benden söylemesi Onurcuğum.
Öyle mi?
Bilmiyorum artık siz ne dersiniz?
O zaman bizleri, izleyicilerimizi de kırmaz, bizi bahtiyar eder misiniz efendim? Sizden bir kuple dinlesek.
Yani üstadlarımın önün,
Yavuz Selim Hocam.
Vallahi hocam.
üstadlarımın önünde belki sıkılacağım, utanacağım ama emir olursa seve seve.
Estağfurullah.
Lütfen.
Hikayesiyle beraber hem de hocam.
Evet. Efendim, her Anadolu çocuğu gibi bizim de köylerimizde küçükken köy odalarında halk ozanları gelirdi. Bizim tabirle aşıklar gelirlerdi. Ya Kara Davut, ya kendi sazlarıyla, sözleriyle okurlardı ya da büyüklerimiz Muhammediye, Kara Davut gibi, Battal Gazi gibi böyle e, halkımızın arasında okunması kolay olan e, bu kitapları büyüklerimiz okurlardı. Bu bahsetmiş olduğunuz zatın e, hikayesini de ben çocukken dinlemiş. Erzurum, Kars, Erzincan, Tokat yörelerinde okunur. E, bizim o yörelerin havasıyla da okunur ama hikayesi beni çok etkilenmişti. E, sözleri de çok manalı. Yaşımı e, aldıkça peygamber sevgisi veya hayatın manası veya kalbe sahip olma adına çok değerli sözleri olan bir kaside bu. Mustafa Rumi isminde Gümüşhane'nin Şiran ilçesinin Sarıca köyünden bir zat. bin sekiz yüz yetmişli yıllarda tahmini vefat etmiş. O zamanın imkanlarıyla Gümüşhane'de başlayan tahsili ta Mekke'ye kadar uzanmış. Abdullah Mekki Hazretlerine gidip orada, tabi o zaman Osmanlı e, hakimiyeti ve her tarafta bizim alimlerimiz söz sahibi. Orada da tahsilini bitirince hocası tarafından Anadolu'ya gideceksin ve Anadolu'da e, irşat ve tedrisatta devam edeceksin. Tokat ve Çorum'da e, mekan tutar. Yıllarca talebe yetiştirir ama peygamber aşığıdır. Fakat hocası Mekke'den gidip Anadolu'da irşat ve ilim faaliyetlerinde bulunacağını denince kendisi çok üzülmüş. Sebebi de Medine'den ayrılmak istememiş. Aslında Medine'de vefat etmek istiyor kendi gönlü. Ayrılırken de bir iltica ile Medine'ye, Ravza-i Mutahhara'ya gelir. Efendimiz'e bir ilticada bulunur, bir dua eder. Ee, Allah-u Alem duası da gideyim ama tekrar döneyim niyazıyla. Hakikaten de öyle olur. Son haccına Çorum'dan giderken de vedalaşarak ayrılır.
Hac biter. Hac sonrası Medine'ye gelinir malum. İşte bir sekiz gün kalınır. E, o dönemin imkanlarıyla da, fakat üstadın hiç gidesi yoktur. E, Ravza-i Mutahhara'da bir sütuna yaslanmış, sürekli bir murakabe halinde, tefekkür halinde, zati ihtiyaçlar haricinde çıkmaz dışarı. Sonra hüccac çekilir de talebeleri yaşlı, büyük talebelerine gider, derler ki biz utanıyoruz üstadımıza hadi gidelim demeye ama alemini de bozmak istemiyoruz ama e, yani yolculuk zor, çıkmamız lazım. Gelip işte kulağına fısıldadıklarında o da gözünü açar. Şu kasidenin son kısmı: göçtüm diyarı nebiye, dönmem artık ben Şiran'a, uçtum ezel sahrasına, yerde kararı neylerem der. Anlamazlar bir şey. İki gün, üç günde aynı kasidenin son sözleri, son giden de bakar ki olduğu yerde vefat etmiş efendim.
Allah Allah.
Ve Cennetül Baki'ye sırlarlar kendisini. Ben de hocam yanında bizim havayla, yani bizim yöremizin o ağzıyla emrolduğu için beni bağışlamayın. Evet. Maşukumun güldür teni, ben başka gülü neylerem. Maşukumun güldür teni, ben başka gülü neylerem. Aşkın çölü makber bana, başka mezarı neylerem. Ben el çektim fanilere, menzil olan viran eden, lahut eli menzil bana, haki diyarı neylerem. Bülbül niçin meyil verdin, Rengi solan bir goncaya, solmaz benim nazlı gülüm, fani bahar neylerem. Göçtüm diyar Nebiye, dönmem artık ben Şiran'a. Göçtüm diyar Nebiye, dönmem artık ben Şiran'a. Uçtum ezel sahrasına, yerde kararın eylerem. Uçtum ezel sahrasına, yerde kararın eylerem.
Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık.
Gönlüne hocam.
Hakikaten çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.